Kayıtlısın. Saymamış mı?
Açık rengi.
Buradan başla. Buradan çekil. Çekim yok mu?
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Ben
Ne?
Hazreti İsa döneminde milattan sonra 33. yıllarda olmuş bu.
Ne zaman?
Hazreti İsa'dan 33 yıl sonra.
Ne? Ne?
Hazreti İsa'nın tam peygamberliğe başladığı dönem. Şimdi Hazreti İsa 30 yaşında göreve başladı. Peygamber Efendimiz 10 yıl erken. Peygamberimiz 40 yaşında. Genelde zaten hep peygamberler 40 yaşında göreve başlar. Tek Hazreti İsa 30 yaşında. O mübarek. Buranın lambaları niye yanmıyor? Unuttular mı acaba? Yasin suresinde diyor ya ve câe min aksal medineti raculun yes'a kâle yâ kavmi ittabi'il murselîn. Buradaki ismi geçenler bu mübarekler diyor İslam alimleri. Üç tane elçi. Üçüncü elçi bu mübarekmiş. Şemun Safa Hazretleri. Yürü gidelim.
Buraya çek, geç, geç.
Şuraya çektim mi? Bu mübareklerin isimleri ne? Belli mi? İşin ilginç tarafı bu kıble.
Belki aşağıdakinin devamıdır.
Bu mübarek kıbleye karşı yatıyor. Bu niye kıbleye karşı değil? Sebebi nedir? Mezar yönler yani değişik. Kıble böyle mi? O zaman bu doğru, bu niye böyle değişik oluyor?
Belki mezarlar şeydir.
Kıble öyleyse
Aa, bunlar belki böyle yapmış, bilmiyorum.
o zaman da belki de böyleydi. Kudüs'e karşı ya.
Olabilir.
Hristiyanlık vardı o zaman. Olabilir. Allah gani rahmet etsin. Bize de şefaatlerine nail etsin. Amin.
Geç abla geç.
Amin. Amin.
Hadi gel.
Hadi gel çıkalım. Bayanlar gelsin.
Birinci olmuş bu Türk şeyinde.
Hmm. Siz geçin.
Abla, abla gel.
Caminin ismi de mi Habibi Neccar Camii? Ha, ismini tam aynı vermişler o zaman. Hem mübarek türbesi var hem camisi yani. Çeşmesi camiden aydınlık. Hatta da şadırvan var ya. O buradan daha aydınlık. Burası tam Hatay'ın göbeği mi? Hatay'ın göbeği mi burası?
Öyle değil. Bilmem galiba şunlardan.
Gidelim mi? Tamam mı? Kapatıyorum. Allah'a emanet olun.